Merhaba, bu yayını yapıp yapamayı çok düşündüm ve yapmam gerektiğine karar verdim. İnsanlara faydalı olmak niyetiyle bu yayını yapıyorum. İnşallah çok faydam olur. Siz de beğenirseniz, bu bilgileri yayarsanız sevinirim. Çünkü bunları yaşamayanlar bilmezler. Bugün kanserden bahsedeceğim. Öncelikle kanser hastaları beni dinliyorlarsa hiç üzülmesinler, korkmasınlar. Dördüncü evredekilerin bile iyileştiğini gördük. Şifa Allah'tan. Kadere iman eden kederden emin olur. Bu hadis-i şeriftir. Kanserde en önemli şey morali düzgün tutmaktır. Allah'tan ümidi kesmeyin ve elinizden geleni yapın. Kanserin nedenlerine girmeyeceğim. Yani genetik yapı çok etkili olabiliyor. Çevresel faktörler, stres, mutasyonlar, genetik yapıda bunlar çok önemli değil. Ben asıl yeni yaşadığım bir hastamdaki hadiseyi anlatacağım. Çünkü bu şekilde birçok insana faydalı olabileceğimi gördüm. O yüzden bu yayını yapıyorum. Beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1991, Gata, Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. 15 yılım askeriyede geçti. 26 yıl fiil hekimlik yaptım. 22 yılı, hekimliğimin 22 yılı İETT'nin, Büyükşehir'in doktoru olarak çalıştım. Aile hekim olarak çalıştım, kurum hekimliği yaptım. Ve birçok yerin işyer hekimliklerini yaptım. Yani devamlı hastayla, hastalıklarla iç içeydim. 2017 yılında emekli oldum. Hastalık sektöründen sağlık sektörüne geçtim yani insanlara faydalı olmaya çabalıyorum şu anda. Normalde sağlıklı uzun yaşamakla ilgili eğitimler yaparken şimdi kanserle ilgili konuyu konuşacağım sizinle. Evliyim, ikiz kızlarım var. Kızlarımdan birisi de doktor dahiliye ihtisası yapıyor. Diğer kızım da araştırma görevlisi bir üniversitede. O da doktorasını yapıyor aynı zamanda. İşte evliyim, bizim hanım işletme mezunu. Bunlar çok önemli değil. Beni tanıyın diye kısaca anlattım. Benim hastam kutral karşınomdu yani meme karşınomdu. Üçüncü evrede yakaladık. Yani kısacası sol memedeydi. Hem sağ memede hem sol memede kitle vardı. Sağ memedeki kitle 6 santim büyüklüğündeydi yaklaşık. Sol memedeki kitle ise 4,5 santim büyüklüğündeydi. PET çekildi. Efendime söyleyeyim. ultrasonografi yapıldı. Ve sonuç aldık kısa sürede. Hasta, hastanın e, teşhisiyle alakalı. Sağdaki fibroadenomdu. Önemli değildi. Yani benigndi. Selim tümördü. Soldaki ise kanserdi. Duktal karşılom. Üçüncü evrelememin nedeni sol işte aksiller lenf notlarını tutmuştu. Memede kitle vardı, sol memede. Meme başının 2 santimetre altında işte saat 11-12 şeyinde. Ve ayrıca da sternumda yani şuradaki kemik, iman tahtası deniyor ya buradaki kemikte bir sürü yerde tutulum vardı. Vücudun başka yerlerinde yoktu. Tabii şeyler belir belirlendi. Kullanılacak kemoterapik ajanlar belirlendi hızlı bir şekilde tedaviye başladık. Tabi bu sırada da ben besin tamamlayıcılarını iyi bildiğim için Profesör Doktor Okan Yıllar Hoca ile irtibata geçtim. Farmakoloji profesörü çok sevdiğim birisidir. Saygı duyduğum birisiydi. Hem sevip hem saygı duyduğum birisiydi bilgisinden dolayı. Fakat bu zorlu süreçteki yaklaşımı, sevgimi çok baskın hale getirdi kendisine karşı. Çok teşekkür ederim yardımlarından dolayı, bilgi yardımlarından dolayı. Hem hastamızın hem bizim yanımızda olmasından dolayı. Velhasıl biz tabi eksikte bırakmak istemiyorum bilgileri. Çünkü bu bilgiler kanser hastaları için ve yakınları için çok önemli. anti tümör, dediğimiz tıpta yani kitle engelleyici olan tıbbi çalışmaları yapılmış kesin tamamlayıcıların devreye soktuk. Bunlar nelerdi? İşte balık yağı, omega 3'tü. Immobilent'ti. Orada reishi mantarından daha güçlü iki tane mantar var. Mytek mantarları var. Onu devreye soktuk. C vitamini devreye soktuk. Kuenzim onu devreye soktuk arı propolisini, arı sütünü devreye soktuk. Tabii bunları devreye soktuktan sonra etkileşimler başladı. Ondan dolayı kanser hastalarına tavsiyem doktor olmayan insanlardan uzak dursunlar. Çok tehlikeli bir dönem çünkü. Yani kemoterapi ajanlar alıyorlar, mutlaka alsınlar. Yani tıbbi tedaviyi sakın terk etmesinler. Asıl olan o. Tabii bu sırada her şekilde de tabii araştırıyoruz konuyu. Paşadaki hekim arkadaşlarla irtibattayız. Birçok doktor arkadaşımla irtibattayım. Yine Api Terapi Derneği Başkanı Yardım Doçent, bizim Ali için benim kardeşim gibidir. Onunla irtibattayım. Bizim doktor Oğuzhan'la irtibattaydık. Yani Birçok kişiyle de irtibattayım bilgisi olan. Çünkü bu tür, bu tür durumlarda her yere insanlar asılıyorlar. Yani oradan bilgi alayım, buradan bilgi alayım. Yani çünkü ölüm kalım meselesi zor bir durum. Ben de hastama yardım etmeye çalışıyorum. Tabii bunlarla ilgili yan etkiler olduğunu tespit ettik. Küenzimon şey aralığı çok fazla yani güvenlik marjı çok fazla verebiliyorsunuz ama kemoterapi ajanlarla etkisi çok bilinmiyor yani etkileşimi çok bilinmiyor. C vitamini karaciğerde toksik etkisi ortaya çıkabiliyor. Özellikle kemoterapi noktasında yağlı balıklardan uzak durulması gerekiyor etkileşim. Şimdi orada kullanılan şimdi kanserin çeşidi önemli, Kullanılan kemoterapik ajanlar önemli, hastanın durumu önemli. O yüzden bu söylediklerimi doktor olmayan birisi sakın hastada uygulamaya kalkmasın. Yani hem bu ürünleri bilecek hem doktor olacak. Mutlaka hastalar benimle irtibat kurabilirler. Elimden gelen yardımı yapacağım. Bilgi yardımını, yönlendirme yapacağım inşallah yapabildiğim kadarıyla. Tabii bu esnada propolis arı sütü de kullanmaya başladı. Bunların hepsini ama ondan sonra birer birer kesmeye başladı genetiklerinden dolayı. Çünkü etkileşimler var falan. Geriye bu kanser türüyle buradaki kemoterapik ajanlarla elimizde 3 şey kaldı. Üçüncüyü sonra anlatacağım. E, kullanabildiğimiz, yüksek dozda kullanabildiğimiz propolis kaldı ve arı sütü kaldı. Arı sütü kaldı. normal dozda kullanabiliyorduk. Yan etkiler kesildi. Tabi burada şunu da söyleyeceğim. O sırada yağı gündeme geldi. İşte kanser hastaları araştırdıkları için bunları mutlaka duymuşlardır. Bunu hocaya sordum. Okan Yıllar Hoca'ya. Bakın ben Türkiye'de bu ürünlere en iyi bilen kişiyim. Ben bile danışıyorum doktor olduğum halde. Bu tür hastalarda tekrar ediyorum. Doktor olmayan arkadaşlar uzak dursunlar. Dikkat edin yani başlarına iş açarlar. Allah korusun hastanın katili durumuna geçebilirler vicdani anlamda. Ve kenevir yerine yani hoca dedi ki ben, benim de kullanma birkaç defa çalındı ama dedi ben de bu konuyu bir araştırayım dedi. Yani bu nedir tıbbi çalışma var mıdır üzerinde falan. Sonra bana döndü. Serdar dedi bir sürü tıbbi çalışma var etki mekanizmasını bile açıklamışlar. Meme karsinomda bir yeri var dedi. Ve biz ondan sonra araştırmaya girdik. Türkiye'de yok tabii çünkü uyuşturucu madde olarak algılanıyor kenevir. E, Amerika'dan getirsek, Amerika'da var. Amerika'dan getirseniz gümrükler koyuyorlar. Boşu boşuna para veriyorsunuz çünkü acayip fiyatlar. Ama bir firmanın Türkiye'de ki hastalara ürünü ulaştırdığını, yani bir yolunu bulup ulaştırdığını öğrendik. O firmayla irtibat kurduk ve fiyat ortaya çıktı. Fiyatı söyleyeyim ben size 2440 dolar yani yaklaşık 22.000 liraya yakın bir para şu andaki ee, kura göre. Hasta bunu ödedi yani ödemek istedi ve ödendi yani ödendi, geldi kenevir Kullanmaya başladık, acayip yan etkiler var. Kötü hissediyor, uyukluyor, böyle bir bradikardi yani böyle kalp atışlarının yavaşlama oldu falan. Panik halde tuvalette düşmüş, bayılmış. En, en, son bir hafta kullanılmaya çalışıldı. En son bu sefer hastaneye tekrar kaldırıldı. Göz, Göztepe eğitim araştırmaya kaldırıldı. Çünkü şey taşı kardı yani 170-180'lere çıktı. Apar topar 112 acille yürüyemez vaziyette sete kaldırıldı. İşte bir gece hastanede kaldı falan. İşte kullanılan şeyler araştırıldı. Ve o 22 bin lira para verilmiş kenevir yağını da kullan kullanamadık hastalığı. Şimdi ki o damla damla artırılıyor. Yani önce yarım damla başlıyor. Bir yarım damla. Bir damlada bile tolere etmedi vücut. 9 çarpı 3. Yani 27 damlaya çıkılması lazım. O şekilde 3 ay devam edilmesi lazım falan. Terapatik e, miktar. Yani tedavi olsun. Tabi bu sırada şöyle bir sıkıntıda yaşıyorsunuz. Tedaviyi planlayan doktorlara bunları... Ben söyledim doktor olduğum için ama hastanın yanındayım. E, benden dolayı bir şey diyemediler ama bu yan etkiler başlayınca şey dedi hekim arkadaş, onkolog. Hocam dedi yani besin tamamlayıcıları kullanıyorsanız ne olur kesin dedi yani. Hasta kötü etkileniyor falan dedi. Biz kestik ama propolisle ve devam ediyoruz. Bunu da söyleyemedik oradaki hekim arkadaşa. Ama Okan Hoca ile irtibattayız ve devam ediyoruz. Arkadaşlar 15 tane başladık propolise. Şimdi 10 tane devam ediyoruz günde. 15 tane yaklaşık işte ilk bir ay 15 tane kullandık. 13. günde ilk kemoterapi aldı. 13. günde ultrasona kafeye girdi. Klips takılacaktı Yani oradaki tümör rezistensinin yerini tespit etmek için o sırada ultrasona bakıldı ve inanılmaz bir şey yaşadık biz. Ben zaten dualar falan, dua dualar çok önemli. Dua edin, sadaka verin. Çünkü bunlar belayı musibeti önler yani. Kötü kaderin önüne geçer Allah'ın izniyle. Ve o zaman bunları yaptık 13. günde, daha 13. günde 15 Propolis artık kemoterapik ajanlarla birlikte, artı aruszczu ile birlikte Tümör hücresi, tümör kitlesi 4,5 santimden 2,2 santime küçüldü. Soldaki, sol koltuk altındaki lenf tutulumları tamamen kayboldu, tespit edilemez halde. Biz şok olduk, ben bir mucize bekliyorum dedim. Yani o dualardan dolayı kullandığımız, yapıştığımız sebeplerden dolayı. Ve allah Teala şükürler olsun ki biz bunu yaşadık. O zaman acayip bir ümit belirdi bende. Yani devam ettik. Tabii o genetiklerden yani etkilerden sonra dozu ona indik falan. Doz ayarlaması yaptık Okan Hoca ile. 3 doz kemoterapi alındı. Şimdi işte 4. dozu alınacak. Toplam 6 doz alınacak 3 hafta arayla. 3 doz kemoterapi bitti. Ultrasonografiye girdik. Yani ne kadarlık sürdü? 6 hafta, 8 hafta, 2 ay. 2 ay neticesinde arkadaşlar 2 aylık propolis artık hematolojik ajanlar neticesinde ben kesinlikle beklemiyordum. Dedim ki iki şeyde oradaki onkolog arkadaşlar ya yani bir santime inerse süper olur ameliyat, ameliyat edilebilir hale gelir diyordu. Yani en iyi beklenti oydu bir santim. MR yapıldı ve arkasından ultrasonografi yapılacak. Bekliyoruz hastayla beraber. Oradaki doktor arkadaş hanımefendi geldi şeye bakmış MR'a Geldi böyle çok da sert birisi şey ama yüzü gülüyor. Sıfır sıfır dedi. Sıfır ne demek dedi. Hiç tutulum yok dedi. Hiç tutulum yok. Sıfır dedi. Ultrasonografi dedim yapmaya gerek yok dedi. Ne olur yapalım dedi. Ultrasonografi yaptık ve arkadaşlar bir tane bile hücre tutulumu yok. Kitle tamamen yok olmuş. İki ayda onu da size gösterebilir miyim bilmiyorum. Buradan göstereyim bir dakika. Yani şöyle bütün hale getireyim. Şöyle göstereyim. Sol meme karsinom kanalı üçüncü kür tedavi tamamlanan hastaya yapılan kontrol. Burasını kestim hastanın ismi falan gözükmesine çünkü istemiyoruz gözükmesini. hastaya yapılan kontrol ultrasonografisinde tedavi öncesi 4,5 x 1,5 cm boyutlarında olan kitle, lezyon, güncel incelemede mevcut değildir. Tam yanıt. Yani herkes ağladı yani öyle söyleyeyim bunu görünce. Şükürler olsun, Allah'a olsun. Şimdi tabii bu üç kür daha terapiden sonra, yani tedaviden sonra şeye bakılacak, tüm pet yapılacak, sternum'a da bakılacak. Dua edin, tamamen şifa bulsun inşallah. O sternumdaki o kanser hücreleri de yok olmuştur inşallah. Evet, bunları anlatın. Tabii bu süreci de anlatacağım biraz size. Bu süreçte birçok arkadaşla irtibat kurduk sağ olsunlar, ellerinden geleni yaptılar. Doktor Timuçin Doktor Oğuzhan Okan Yıllar Hoca. Tabi Timuçin'e dedim ki bu arı zehri hadisesini yapabilir miyiz? Abi dedi yani burada etkili olmaz mı? onu çünkü ciltten yapıyoruz dedi. Ama sonrasında tamamen yok olursa sterlime yapılabilir dedi. Tabi bir doktora daha, bir doktorla daha konuştuk. Bu da bu şeylerle çok nasıl söyleyeyim? ilgiliymiş işte çok meşhur bir doktor. O da dedi ki artık bir yola girmişsiniz dedi. Yani onun anlattığı şeyler mantıklı gibi gözüküyor ama tıpta yeri olmayan şeyler. O, onunla şey yapamadık. Başka bir doktor ortaya çıktı. Onda da bir şey olmadı. Timuçin'le, doktor Timuçin'le konuştuğumuzda ondan tabii bütün bilgileri aldık. Bazı bilgileri, önemli bilgileri. Mesela önemli bir bilgi hipertermi uygulandığıyla alakalıydı. Yani e, tüm, prostat karşılamda da uygulanıyor bu. Ama burada çok da bir yeri yoktu. Başka bir yöntem İTÜ'de bir doçent dentritik hücrelerin, tümör spesifik T hücrelerini açığa çıkarmalarıyla ilgili çalışması varmış. Yani dentritik hücreler o savaş hücreleri uyarıyor ve bunlar uyuyorlar vücutta. Bunları alıyor, kanserli hücreye alıyor. Bunları alıyor, bunları in vitro ortamda yani laboratuvar ortamında karşılaştırıyor ve o dentritik hücreleri uyandırmaya çabalıyor ve uyandırdığı şekilde işte vücuda veriyor. Ve bu Aylar sürüyor ve... Ee, bu noktada da gider ne kadar diye sordum Timuçin'e. Abi dedi bir ev parası dedi. Yani o zamanki parayla 300 bin TL'ymiş. Şimdiki parayla herhalde artık 500 bin lira mı bilmiyorum. Bunlar konuşuldu. Yine başka bir şey konuşuldu. O da bu kanser hücreleri şekere duyarlı biliyorsunuz. Şekerle besleniyorlar. İşte kemoterapik ajanları şekerle birleştirip kanser hücrelerine veriyorlar. O şekeri kaparken işte kemoterapik ajanı da kapıyor falan. Daha etkili olması sağlanıyor. Bunu da işte yine bir hastanede bir profesör uyguluyormuş. Falan bir sürü şey alındı. Oğuzhan'dan sandan işte bu ozon ve biyo gibi yardımcı destekler alındı. Tabii ben daha sonra araştırdım da biyo rezonansla ilgili bir profesör arkadaşın onkolog yazısını okudum. Onu da burada belirteyim. Mustafa Özdoğan, tıbbi onkoloji uzmanı, profesör doktor Mustafa Özdoğan. Kısaca okuyayım onu çünkü önemli bu bu konuyu araştıranlar vardır. Literatüre bakıldığında yani tıp bilimsel altyapısını anlatıyor biyorezonansın fazla dikkate alınan bir yöntem olmadığı, birçok saygın tıp dergisi ve saygın kuruluşun değerlendirmeye dahi almadığı görülmektedir. Nitekim uygulay uygulayıcıların biyorezonansla gerçekleştirdiklerini iddia ettikleri, bilimsellik bir yana mantıksallıktan da tamamen uzaktır. Görüş bildiren kuruluşların da yöntemi kesinlikle önermediği görülmektedir. Yöntemin mevcut etkin tedavilerin bırakılmasına neden olabilmesi ve getirdiği ekonomik yük de düşünüldüğünde hiçbir zararının olmadığını söylemekte güçtür. Yani bu çok önemli bakın yani çünkü bu tür şeylere gidenler bu sefer tıbbi tedaviye aksatıyorlar. Acayip zarar görebiliyorlar. Maddi zarar ayrı, manevi zarar ayrı, ümitsizlikler, bilmemler, Bir de birçok yere yayılım şeyi, şaşkınlık şeyi. Tabii gerçek tedavinin olması gereken tedavinin aksatılması söz konusu ki en büyük şey bu, sıkıntı bu. Hiçbir zararı olmadığını söylemek güçtür. Bazı tamamlayıcı tıp yöntemlerinin bir takım olumlu etkileri gösterilmiştir ve bunların mutlaka modern tıbba entegre edilerek uygun şekilde hastalara sunulması gerekmektedir diyor. Bu doğru. Ben de aynı bu şekilde düşünüyorum. Ancak biyo-rezonans bu yöntemlerden biri değildir. Yani faydalı olan yöntemlerden biri değildir diyor. Tamamen aldatmacaya, placebo etkisine dayandığı net olarak bilinen yöntemlerdendir. Yani kişiye serum fizyolojik veriyorsunuz. Çok iyi, çok güçlü bir ilaç veriyorum diyorsunuz. Sonra psikolojik etki oluşabiliyor. Placebo etkisi Bu noktada bu yöntemden bütünüyle uzak durmanız ve bir takım tıbbi söylemlerle sizi ikna etmeye çalışanlara itibar etmememiz son derece önemli diyor. İşte kaynakları falan da göstermiş. Bunları da zaten bulursunuz yaptığınız şeylerde Google'da taratırsanız görürsünüz. Bunların dışında tabii burada söyleyeceğim şey şu. Mesela bu tür hastalar bugün beni dördüncü evre bir kanser hastası aradı. Yakını aradı. Yani anlattım mesela burada anlattığım şeyleri ona çok kısa anlattım. Başımıza gelenleri dedim ki bak propolis yani çünkü onun de kanser türü de uygundu. Şunları şunları kullan dedim. Şu dozlarda kullan dedim. Ve dedim bak şu kadar paran gidecek. Normalde o kenevir yanında anlattım ona. 2440 dolar. Sen dedim bu propolis ve arüstü bu ürünleri toplamda kullansam bir yıl boyunca, 12 ay boyunca en yüksek dozda ayda iki 7,5 kutu gidiyor sonra 5 kutu gidiyor. Toplam gidecek paran 1600 dolar dedim. Bir sene boyunca tüm harcayacağım para. Zaten bu tür hastalar bize ulaştığı zaman biz onlara bizim kullandığımız işte propolis öyle sıvı propolis falan filan kullanmayın. Öyle yok alkolde çözülmüş, yok da çözülmüş. Gerçek propolisten bahsediyorum. Benim kullandığım propolis 169 denetlenmiş. Kovan ürünleri pazarının %60'ını elinde tutan firmanın propolis. Amerika'da üretiliyor. Yani ıcın ıcını biliyorum. O yüzden en iyisi Şimdi bu tür şeylerde de şaka, şakaya gelecek bir şey değil. Hatta o kadar iyi ki sahtelerini satıyorlar hepsi burada, nokta.com'da falan. Oralardan da Evet, Evet, velhasıl hastaya bunu dedim. Bak dedim, ee, yani ne yap yap bunu normal Çünkü kadın da artık kemoterapi uygulaya uygulaya hiçbir ajana cevap vermiyor. Dördüncü evre, her yere yayılmış. Son ajan uyguluyorlar. Cevap verecek mi, vermeyecek mi? Dedim bunları devreye sokmuş. Falan, Allah'tan ama ne kaybedersin? kaybedecek bir şey yok. Yan etkisi de yok bunların. Bunları kullan dedim. Allah'tan yanında kızıymış herhalde. Kızı dinledi. Kadın şey şüphece bir düşüneyim de sonra neyin düşünüyorsun dedim Yani yapacağım bir şey kalmamış ki yani. Ve bu tıbbi çalışmalar olan bir ürün. Ve dedim ben dedim satıcı falan değilim sana dedim. Bizim aldığımız fiyattan nasıl aldıysak o şekilde almanı sağlayacağım seni dedim. Ve kızı dinlemiş almışlar işte. O arkadaşlar söyledi indirimle aldık diye. Düşünün yani çöpe atma ihtimali olan şeye 20 bin lira, 22 bin lira hasta veriyor. ama gerçek kullanması gereken şeye parayı bulamam diyor. Bu bulsun yani ne yapıyor? Bulsun artık birisi yardım etsin, o yapsın, bu yapsın. Hayatlarına soksunlar. En azından %30 indirime çıkartacağı o işte 500 dolarlık ürünü aldığı zaman %30 indirime çıkıyor. %5 indirime. Sonra çok daha ucuz alıyor. Orijinal ürünü. O şekilde alsınlar. Evet benim kanserle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir kere fazla uzatmayacağım. Çünkü bu yayına başlarken niyetimi halis tutmaya çabaladım. Bir kişiye bile belki acısını durdurursak ona ailesine yakınlarını faydamız olur. Dua eder bize. Benim tek bir isteğim var bu hastalarda. Beni arayabilirsiniz. Halinizden anlarım. Elimden gelen yönlendirmeyi de yaparım. Tek bir, iki isteğim var. Bir, bana dua edeceksiniz. İkinci isteğim ise fayda gördüğünüz takdirde bu bilgiyi yayacaksınız. Yani birlikte insanlara faydamız olsun. Çünkü Türkiye'deki doktorlar, yani benim meslektaşlarım, bu tür biz bilmiyoruz. Yani besin tamamlayıcılarıyla ilgili bilgimiz yok. Çünkü Türkiye'deki tıp fakültelerinde besin tamamlayıcıları ders verilmiyor. Ben gata mezunum bana okutulmadı. Kızım bezmalem tıp fakültesi mezunu ona da okutulmadı. Çapada da okutulmuyor. Cerrahpaşa'da da okutulmuyor. Hacettepe'de de okutulmuyor. Yani Türkiye'deki doktor, dünyadaki bütün doktorlar bunları biliyorlar. Türkiye'deki doktorlar bunları bilmiyorlar. O yüzden bir doktora ben balık yağı kullanayım mı, sütü alayım mı, propolis kullanayım mı diye sorarsanız muhtemelen bırak bu saçmalıkları, sen doğru beslenmene bak cümlesini duyacaksınız. Peki niye bu kadar şiddetli tepki veriyor bizimkiler? Çünkü arkadaşlar haksız falan değiller. Sakın doktorlara böyle düşmanlık falan beslemeyin. Haklılar. Neden haklılar? Bir, zaten böyle bir eğitim almamışlar ama ikinci bir şey var haklı olmaların nedeni. Türkiye'de şu anda bu tür ürünleri ticari maksatla kullanan, istismar eden ve her derdi devam mucizeymiş gibi insanlara pazarlayan, bizim şarlatan dediğimiz insanlar var. Bunlardan dolayı artık yaka sıkmış vaziyetteler. Şöyle düşünün, ben bazı gruplara giriyorum, doktor olarak faydam olsun diye. E şimdi bunlar tıpa karşılar, bilime karşılar. Halbuki bilim dinin içindedir. Resulullah Aleyhisselatü ilaç kullanmadı mı? İlaç kullanmak sünnettir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnettir. Bunları bir tarafa bırakın. Augmentin, Duosil, bunları kullanıyorsun. Çitip alıyorsun, antibiyotik kullanıyorsun, ilaç kullanıyorsun. Çoğu Yahudi firması... Bir kere inançlı birisinin, Müslüman birisinin biraz şüpheci olması lazım. Kendisinden çok emin olmaması lazım. Biz bile imanımızı devamlı sorguluyoruz. yani. Eshab-ı Kiram sorguluyorlarmış yani. İmanlarını sorguluyorlarmış. Yen, gelin yeniden iman edelim diyorlarmış. Şimdi Müslüman'ın sorgulaması lazım. Kendi halini, düşüncelerini, acaba hata yapabilir miyim demesi lazım. Bunlar o kadar kendilerinden eminler ki, eminler ki cahil cesurdur yani. Bunları hiçbir şey anlatamıyorsunuz. Siz dinlemiyor ve kaba sabalar. İslamiyet'in inceliği de yok bunlarda. Bilim tıbbın içindedir. Bilim dinin içindedir. Tıp da dinin içindedir. Din hepsini kapsar. İlim içinde de olsa gidip alınız buyuruyor Resulü Aleyhisselam. Müslümanın yetiğidir, bulduğu yerde alsın buyuruyor. Bunlar hep hadis şerif. şimdi sen bilimi nasıl dışlıyorsun, tıbbı nasıl dışlıyorsun? Evet, kanser hastalarına buradan sesleniyorum. Morallerini bozmasınlar, bu işte en önemli şey moral. Moralinizi yüksek tutun, allah Teala ümidinizi kesmeyin. Her şeyi yaratan O. Mutlak kaderde ise Mutlak kadersi zaten hiçbir şey değişmez ama değişme ihtimali varsa sebeplere yapışın ve bunları kullanın. Benim hastamda kullandığım şeyleri siz de kullanın. İnşallah işte siz de bir mucize yaşarsınız. Bakın bir hasta geldi bana. Yine kanser hastası. Ama söylediklerinden ben kanser olduğunu anladım. Maddi durumda iyi. Hiç böyle bir şey de aklınıza gelmiyormuş. Böyle koşturup duruyor bir seyahat firmasının da sahibi. Bu yani uluslararası şey yapan hanımefendi çok kıymetli birisi. Hocam sizin yanınıza gelmek istiyorum. Buyurun gelin dedim yani sunumları falan izlemiş. Durumunu anlattı ve doktora gitmeyi düşünmüyordu biliyor musunuz? Deli misiniz dedim ya. Kemoterapi yaptırayım mı dedi yani eğer kanserse. Yaptır dedim tabii ya. Yani. Şimdi Allah'tan doğru yönlendirdi. İnşallah devam eder. Ben dedi anlattım bu size anlattığım şeyleri kısaca. E, propolis de aldı mesela o ürünü alırtım. Ona %30 indirme girmesini sağladım. İnşallah bize dua edecek yani. Şimdi onun için insanlara bu yanlış bilgileri yayıyorlar. Yanlış bilgilerden uzak durun. İyi niyetli insanlardan bilgi almaya çalışın ve bu doğru bilgileri de yayalım birlikte. Hayat önem taşıdığı için değindim. Dedim yani anlatayım mı anlatmayayım mı? O yüzden konuyu anlattım. İnşallah birçok insana faydamız olur da. Bir de beğenirseniz beğenmeyen arkadaşlar. Yayın yukarıya yükselsin ki insanlar izlesinler. Teşekkür ederim. Hocam kitleler için başarı sağlayan bu yöntem Vücudumuzun birçok organı dolayın yani polikteri için başarılı olur mu olur olabilir. Neden olabilir? Bakın bana polikistik over hastası, bir 27 yaşlarında genç bir hanımefendi efendi geldi sunumu. Ben ona şunları şunları yüksek dozda kullandım dediklerimi yaptı. İki ay sonra geldi ben tabi hatırlamıyorum. Hocam size teşekkür etmek için geldi bir rahme olacaktı polikistik overdi ve işte iki ay sonra alacağız demişler. Benim sunumdan sonra ben bunları deneyeceğim hocam dedi ben size anladım dedi denemek istiyorum dedi peki dedim. Ümit falan vermedim ama ben olsaydım kullanırdım dedim. O e, hanımefendi bütün kitlelerden kurtulmuş. Teşekkür etmeye gelmiş. Çok büyük mutluluk. Neticede polipte kitle, kiste kitle bunların yani hepsi kitle. Denemekte fayda var. Yani en azından iki ay deneyin. Niye? İki ay yüksek dozda deneyin. Ama benimle irtibatta olun. Yani bunlar, bu ürünleri bilen bir doktorla irtibatta Okan yıllar Hoca'yı tanıyorsanız onunla irtibatta olun. O şekilde kullanın. Şifa Allah'tan. Yani hepsi yok olabilir. Yüksek dozda... Dozu iyi belirlemek lazım. Hangi ürünlerle kombine edilecek onu iyi belirlemek lazım. O yüzden hastanın durumu çok önemli. Çok önemli bir soru sormuşsunuz Nurdan Hanım, Nurdan İpek Hanım. Teşekkür ederim. Acaba benim unuttuğum bir konuydu bu. Kitleler illaki kanser olması şart değil. Bütün kitleler, anti tümörel diyoruz biz zaten bunlara, kitle engelleyici. Ailesinde kanser hikayesi olan kişiler önleyici tedbir anlamında ne yapabilir? Düzenli check-up yaptırmalı mı? Hangi ürünleri kullanmalı? tabii check-up önemli ama böyle panik atak oluşturacak şekilde böyle pimpirik, evhamlı bir hayat yaşamak da doğru değil. Ama düzenli check-up önemli. Bir senede bir vajinal sinir kadınlarda yani birçok şey yapılıyor. Erkeklerde zaten bir kere 90, 90 yaşına varan her erkekte kanser, prostat kanseri %90'larda gözüküyor. Yani. Neredeyse %100'e yaklaşacak. Çünkü devamlı mutasyon var vücutta. Devamlı kötüye gidiş var yani. Şimdi bu tür ürünlerin antioksidan ürünlerin kullanılması, kullanılması nedeni de bu zaten yani işte balık propolis propolismiş, arı sütüymüş, gerçek olanlarından bahsediyorum. Piyasetekilerden değil. Bunu geciktirmek, vücuttaki mutasyonları temizlemek falan filan. Koruyuculuk bu. Genetik altyapı önemli. Genetik altyapı da var tabii hastalıklarda. Yani siz hepsini engelleyemezsiniz ama çevresel faktörleri değiştirebilirsiniz. Beslenmeyi değiştirebilirsiniz. Besin tamamlayıcıları kullanabilirsiniz. Hocam çok evimden öbür gün göğüs kanseri testi konumu buraya davet ettim. İnşallah dinliyordur. İnşallah. İnşallah Ayşe e. Şimdi dinlemesi sonra dinler. Yayında kalacak zaten. allah Teala bütün hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda nasip etsin. Bizim hastamıza da dua edin. Bütün hastalarımıza dua edelim. Çünkü dua çok önemli. Dua birçok şeyi değiştirebiliyor. Her şeyi yaratan Allah-u Teala. Dilerse hastalara şifa yaratır. Hastalığı da yaratan o. Şifayı da yaratan o. Teşekkür ederim. Hayırlı geceler diliyorum. Kanser hastalarını morallerini bozmasınlar. Allah var gam yok. İnşallah hepsi şifa olur. Hepsi şifa bulur. İyileşirler. Beni aramaktan da çekinmeyin arkadaşlar. Arayabilirsiniz. Eğer açmazsam yani açamazsam çünkü yoğun oluyorum. Şimdi mesela bir sürü kişi aradı. Mesaj atın bana. Mesaj atın. Hocam şu konuyla ilgili aradım. Ben şuyum. E, size şöyle ulaştım. Bakın üç şey. Şu konuyla ilgili aradım. Ben şu kimseyim. Size işte şu sebep yani şu kişi vasıtasıyla ulaştım şuradan ulaştım işte YouTube'da seyrettim falan. Size i̇şte ulaşamadım beni arar mısınız?